Günaydın, ben Müjde Mısırlı, Hatha Yoga hocasıyım. İleriye doğru gittim nefes alarak. Ve dirseğimi yerleştirdim. Tekrar derin nefes alıyorum. Kol yukarı. Topuğu iyice itiyorum. Yavaşça aldım öne. Diğer ayağı çevirdim. Yukarı doğru kalktım. Savaşçı bir. Nefes ver geri. Çapraz el, çapraz ayağın dışından, koltuk altından yukarı. Nefes al geri. Ve dizleri doksana indirdim. Omurgam düz bir şekilde. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Önce burada biraz duruyorum. Eller dizin üzerinde, kollar gergin. Burada kalıyoruz. İçeriden sol kol yukarı. İyice bacaklarımızın içi, arkası, bütün noktalarını esnettik, rahatladık. Elleri bele yerleştirdim. Ve yavaşça göbek deliğine bakarak doğrulduk. Derin nefes alıp veriyoruz. Kolları açtık iki yana doğru. Biraz sizin için <laughs> görsel olarak neler yapabileceğinizi ileride çalışırsanız göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir.